Evet arkadaşlar, bugün Pixel Art'ta nasıl tung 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 sahur videosu karakteri yapılır çekeceğim. Şöyle ilk önce alttakini 14 yapıyoruz. Bunu da 10 yapıyoruz. Ok diyoruz. Ok. Tamam. Sonra buna tıklayıp color diyoruz. Bakın. Tam böyle yapacaksınız. Böyle yaptıktan sonra yeniden buna tıklıyorsunuz. Böyle buraları hızlı bir şekilde boyuyorsunuz. Tamamen boyuyorsunuz. Hiç boş bir yer kalmıyor. Sonra bir buraya 1 2 3, böyle olmadı. Şöyle 1 1 1. Böyle. Bir dakika. Bunu böyle yapın, daha güzel olur. Tamam. Hop hop. Tamam, böyle daha güzel oldu. Böyle yapın. Arada 1 2 3 1 2 3 4 boşluk kalacak arada. Böyle yaptınız mı? 1 1 2 3 dördüncü boşluğa böyle gülen bir yüz yapın. Böyle olacak. Sonra buraya geleceksiniz. Resize diyeceksiniz. Yes diyeceksiniz. Bunu 9, bunu 8 diyeceksiniz. Sonra da böyle vücudunu yapacaksınız. Arkadaşlar. Ay. Export hop 8 çarpı 9 hop. Şimdi bu 8 kalacak, bunu 14 yapacaksınız. Hop. Şöyle daha kolay yaparsınız. Hop hop. Ben böyle bir kestirme yol biliyorum. Yani hepsini silmek yerine bir kol şekli olacak şekilde siliyorsunuz. Hop. Kol şekli de böyle olacak bu arada. Göstereyim hop. Sonra böyle yapıyorsunuz. Böyle. Böyle. Tamam. Bunları böyle dolduruyorsunuz. Ay biz 4 yaptık. Hop. 3. 3 tane böyle hop. Bu da elin olduğu basamak oluyor. Böyle. Gördünüz zaten. Yine aynısını yapıyorsunuz. Lan. Sonra böyle. Bu arada bunları resize'e geliyorsunuz. Söyleyeyim. Ay. Ayarlarken resize'e geliyorsunuz. Export X çarpı 14 hop. Tamam, şimdi Melon Playground'a giriyoruz. Buradan editör'e tıklıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Pumpkin diyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz.
Burada görünümünü seçiyorsunuz. Kafa yapıyorsunuz. Sonra bunu en üsttekine, yani kalpleri çıkmış. Sonra tung <coughs> kusura bakmayın arkadaşlar. Tung tung sahur. Tung tung sahur yazıyorsunuz. Ben burada zaten demiştik. Sonra buradan çok hızlı yaptım he. Bunun üstüne tıklıyorsunuz. Kafadan başlatıyor. Sonra buradaydı. İkinci seçeneğe tıklayıp load diyorsunuz. Sonra gene load diyorsunuz. Burada uç. Burada hangisini istiyorsanız ona yapacaksınız. Mesela vücut bu. Hop, böyle böyle yapacaksınız. Ben bu işte hızlıyım. Hop. Böyle hızlıca yapıyorum. Arkadaşlar bu arada ayakkabı timsahı ve Sigma Sigma çay bardağını ne kadar beğendiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Benim uydurduğum modelini izleyenler yazsın lütfen yorumlara. Hop. Çok kolay yapımı, onun da videosunu çekeceğim. Photoshop uygulamasıyla yapıyorum. Ve tablette. Arkadaşlar sadece cumartesi ve tamam. Sadece cumartesi pazar video çekebileceğim. Onun da duyurusunu vermiş olayım. Neden diye sormayın, cevap vermek istemiyorum. Utanıyorum. Arkadaşlar. Yani çok fazla yorum gelirse cevabını veririm. Sonra böyle bir incelerim. Sonra save diyorsunuz. Back diyorsunuz. Yes diyorsunuz. Sonra ok play diyorsunuz. Bir tane harita seçiyorsunuz. Bu dört şeye tıklıyorsunuz kareye. Sonra buradan aşağı indiriyoruz. Ve tung tung sahuru böyle çıkartıyoruz. Bakın. Aynı bir tung tung sahur oldu. Tralala tralala. Bir dakika. Tralala tralala için bu videoya tamı tamına 10 beğeni. Şempanzini banani, sonra şempanzini bananini yapacağım. Onun için 12 beğeni.
Onu bır bır papa team yapacağım. Onun için 20 beğeni. En zoru Bombardino Krokodilo kafasını yapmak. O yüzden bunun için de 25 beğeni. Yani eğer bır bır papa team'e 20 dakika. Bır bır papa team 20 beğeni. Bombardino Krokodilo da 25 beğeni. Gelirse yapacağım. Bu arada en yakın zamanda Bombardino Krokodilo alacağım ya. Şimdi zombi baskını 4 gelecek. Ben şimdi hazırlıkları yapacağım. Hazırlıkları yapınca videosunu çekeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.